Şimdi somun ekmeğimizde bir siparişimiz geldi. Onu hazırlıyoruz. Şöyle önce dilimizden başlıyoruz. Tüm ekmekte istediler. O yüzden içi duble olacak bunun. Yanaktan devam ediyoruz. Tekrar dil. Şöyle göz yağımıza devam ediyoruz. Siparişimiz soğansız, bol acılı. Şöyle maydanozumuzu bir güzel doğradık. Biberlerimizden doğruyoruz. Şöyle domatesimiz. Şöyle etimizin üstüne baharatımızı atıyoruz. Şimdi ekmeğimizin içini açıyoruz. Müşterimiz içini almamızı istedi. Ekmeğimiz de taze taş fırın somunu. Söğüşe ayrı bir lezzet katıyor bence bu. Tüm beyin. Şöyle bir güzel sürüyoruz içine. Şöyle hepsini bir harmanlıyoruz. Şöyle dolu dolu bir söğüşümüz oldu. Şöyle üzerine az bir şey pul biber daha. Biraz daha kimyon. İşlem tamam.